Yapamıyorum şimdi ya. İşimize mani oldu arkadaşlar.
Abi çok gelen var ringe. Oy bu ne oğlum?
Çözeriz çözeriz. Alttan sol alttan gel gel gel.
Geliyorum sol alttan. Ya üstten. Ona lan dönmüş la herkes. Ana. Yağız arkamdan geldi.
Ben abi ben herkese yazdım.
Kimse yok ringde. Vurdum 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 vurdum.
Abi bir daha söyle abi. Zaten vuramadım.
Vurdum vurdum.
<laughs> Ben oldu oldu.
Var var ring dolu.
Atlet matlet bir şey var mı ya? Arkadaşını almaya geliyor.
Sen onu bit bitiremedin değil mi?
Girmedim ya direkt.
Bir daha mı vuracağım?
Ha, kaldırıp indireceğim.
Sürünüyormuş lan burada.
Bir şey olmaz ya o yolunu bulur. Burada adam var.
Ha gene mavi.
Tamam işte.
Vay.
Balonumuz var.
Sorry.
Abi iki tane balon var. Aynen iki tane balon var.
Şaka yapıyorsun. O alan da uzak çok iyi. Arka evlerde adam var hala.
Yapmıyorum.
Şurada bir yerde.
Adam koşuyor.
Yok.
Bu aşırı kötü. Bir kere öldürdük mü arkadaş?
Evlerde, evlerin birinde. Ben çektim seninkini.
Vallahi kurtar. Ama ağlayacaktım. Ağlamadan verdi. Pump görürsen alırım. Yine çıkmadı.
Tamam.
Bravo.
Takım var şurada.
Nerede?
Ama gözükmüyor ya. Soldan smoke geldi. Ben yapacağım onu oyunu. Çıkartalım onları aradan bence.
Bence çıkma, çok kalabalık.
Burası boş ya. Tepesine bineceğim.
Emin misin?
Evet evet bence bura boş. Te- Tepeye, tepeye bindik.
Tamam, buradan bakıyorum o zaman.
Vurduk orayı. Aslında bunlar burayı almadan indirelim. Beklemez bu hamleyi çünkü. Buraya chickpad bıraktım.
Evet evet.
Sen bir infolarsın.
Bundan nereden bakıyorum da göremiyorum ki.
Ba ba bana oynar o ya.
Görünmüyor zaten yani.
Çözerim buradan bana oyun yapınca.
Mecbur öyle yapacak. Başka oyunları yok.
Sen hafif bir darla böyle hani koşmadığımı anlasın. Ha yattı yere.
Koşmuş değil mi?
Evet.
Nereye vuruyorsun?
Markı vurdum. Senin markı vurdum. Markı vurdum pardon.
Hadi ya.
Yapamaz ya. Diğerini de alacağım. Çok avantajlıyım. Smoke falan atıyor zaten.
Oraya kadar gitmişler. Hiçbir şey görmüyorum ben.
<laughs> Eğleniyorum abi.
Tamam. Döndüm geri.
Avımla eğleniyorum. Ya siz hayırdır oğlum. Size açım açım almışsın.
<laughs>
Sizi arkalayacaklardı abi.
Gelen.
Hayırdır. Ama bunlarda da hiçbir şey yok ya. Vay arkadaş. Fakir fakir oynamışlar buraya.
Adamlar geldi lan bana.
Diyorum.
Gir, girdiler.
Hı, yoldayım.
Ay.
E, barrel var şurada.
Adam en üst kata çıkmış bile. Ne ara çıktım bu oğlum en üst kata?
Vallahi bir şey mi? Güzel fight girdi. Ön taraf bu. Kitim var mı fazla?
Var bunda beş tane, gel.
Ya ben hiç o loot'a gitmeyeyim de şu karşıya geçeyim. Ne kalıyorlar ya bize. Sen bir tane bana tutuver.
Tamam aldım, dokuz tane var.
Öh. Önde ne kalıyor? Gözün şeyinde. Adam var yanımda.
<clears throat> Var var, dolu oralar.
Çıkamaz çıkamaz.
Orası doluydu. Sen ne ara girdin oraya?
Ben, <laughs> ya ben girerim abi, sen rahat ol. Acelesi yok. Yaralarımı saracağım.
Araba geliyor buraya. Araba seyreddi.
Lan minnak çıkarsa direkt çözülür.
Ee, benim yanımda adam varmış.
Karşı dolu aynen. Ben sana smoke atıyorum bir tane daha. O tarafa değil bu tarafa doğru gitsen daha iyi olur. Geçebilir misin buraya? Bak deli. Tamam.
Bak.
Değilmiş lan.
Beyza attım, gitme gitme.
Gitmeyeceğim. Aslında gidebilirim de şey var. Çanta var.
Çanta varsa gir. Helal.
Güzel kardeşim. Geçmiş olsun.
Vallahi hesap gitti. Sen şimdiden yeni hesap aç.
Adam oynuyor. Kartal yandı abi.
Vallahi yazık, üzüldüm çocuğun hesabı gitti. Nereye attın lan?
Karşı Dragula'yı bırak dedim. Onu alacağım.
Tamam. Sarı dolu mu?
Bak şey şurada nakım vardı çektim.
Kırmızı da.
Arkadaşına geçmiş o. Arkadaşı yandı abi, kül oldu. Kız köfte.
Sokamadım bombayı.
Daha olması lazım bu arada ya.
Orada kırmızı da evet.
Ondan farklı fazla olması lazım.
Ha.
Ben kit, abi kitleri unuttum ben ya.
Gitme.
Ha.
Al. Çok var orada.
Alırız ya.
Alırız, orada çok var.
Mühimmat değil yani.
Daha balonlar duruyor.
Mühimmat değil yani, tek tercüme. Çocuk A F K takılacak ha. Bak.
E gidip vuralım. Onda mı?
Aynen bunda.
Ona git. O gitmiş o zaman.
Tekerini alacağım bunun.
Geliyor. Araba geliyor.
Alamadım ya.
Arkadan mı gitti lan? Aa.
Orada geliyor.
Motor gidiyor. Açalım balonu gidelim ya, boş ver.
Aç aç. Çocuk kaldırsın kendini, bir daha vuralım.
Gel.
Fazla fazla kill'den olur.
Aynen aynen.
Tam creep bulamadım ya. Kaç aydır tam creep.
Oğlum kaç kere söyledim burada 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 diye. Hiç almadın.
Geldim. Abi hiç gelemedim ki. Yani ben ondan ayrı da loot yaptım.
Bilmiyorum şu an nerede oldu.
Bir sürü her yeri lootladım. O çıkmadı yani. Normalde o kadar uğraştırmıyor.
Diğer balonu alsana en üst katta.
Oluyorum. Sen, sen çağırdın değil mi? Ha nasıl nerede, nerede nasıl alacağım? Mermi bıraksam olmaz.
Al, alman lazım.
Aldım. Flashların hepsini bıraktım ya.
Bende hiç yok flash. Üç tane bomba var.
Nerede çağırdın? Nereye gideceğiz bir de öyle bir güzel info.
Ne bileyim ben. Çükümeleye gideriz. Sonra bir daha açarız.
Yine alalım. Bahadır. Ben uçarken atarım. Ghost bir çocuk. Arkadaşı kaldırmasın.
Bahadır evet. Bahadır bugün çok geldi Bahadır.
Bahadır. Kırmızının abonesi oldu ya. Uçarken atayım. Arkadaşı bulur şimdi onu. Bahadır bak şuraya atıyorum Bahadır. Bak hatta ekranı kapattım. Attım. Bahadır hadi bakalım. Bul bakalım Bahadır şimdi. Hadi bakalım oğlum.
Tank mı lan o? Aynen.
Tank değil Mirado.
Nereye gidiyoruz?
Ama abime nereye gidelim? Ha, burada oyun şurada döner. Bir numarada döner. Bak, orada bayağı döner.
Güzel döner değil mi orada? Doğru.
Bir hile var ama şu V V'ler hile.
Burası da döner bak. İki numaraya da gidebiliriz ha.
otuz yedi klanı hile bence. Haberin olsun.
Evet.
Asyalı Asyalı nicklerle etrafta çarpışıyorlar.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyoruz?
Daha inelim bence ya. Bir de. Birden döndürelim bura bura. Burası sızıyorlar buraya abi. Bir iyi, şurası iyidir. İyidir. Bahadır'ın çipiyi de attığım.
<laughs> Ev doluymuş. Tank buraya gelmiş. İki numarada.
Ben onu niyeyse tank gibi göremedim ya.
Tank değil mi? Tank ya çok yavaş gidiyor.
Bir Rado gibi gördüm. Altta Fighting and Strikes'e.
Çok uzak o ya.
Adam görünüyor. Kaç metre oraya? Oh!
Ah be.
Geçti geçti. Son anda geçti. Markım doldu.
Aa orası doluydu lan. Tank işte o, tank tank. Tank gittiler. Şöyle sağlı gidiyorum ben. Vuralım o tankı alalım.
Ya, emin misin tank olduğuna?
Tank bu abi işte. O ev doluydu lan. Nasıl indi onlar oraya?
Vallahi bodoslama indi.
Tabii bizim arkamızda var ya.
Vallahi abi bence bu, bu planda ben şunu vurmak taraftarıyım bir.
Değil mi? Önce onu vuralım. Doğru diyorsun, gel.
Hani engin tecrübelerime dayanarak.
Engin kim?
Engin tecrübe abi.
Çatıya çıkmış da adam lan. Çatısında adam var.
Ha, o zaman o zaman kayarız bak. Onlar oynayamaz o, o süre zarfında. Vurur çıkarız. Hangisi abime? Bu başka, bu başka, bu başka.
Gel buraya, buraya bakalım ya, gel. Low'dalar burada. Ha, biliyorum biliyorum.
O tam.
Şey, bizim nakladıklarımız bunlar.
Aynen.
Burada bir yerde low'da.
Hemen düşüyor arkadan.
Nasıl bir çukur var lan burada böyle? Şuradan yatıyordu. Arkadaşı nerede bilmiyorum.
Hocam bazukana. Bazuka pompalı oynuyor ya. Manyak mıdır nedir birader? İnsan değil ha bunlar. Bak, bazuka pompalı Scorpion. Uzaylı falan farklı evrenden gelmiş abi. Oo, bir de burada çantası var. Ananı avradını. Abi. Çantada da bazuka var.
Ben hangarda adam görmüştüm ya. Yanlış mı gördüm?
Gel hangarı vuralım. Vardır. Bazuka ile bu arada ben o tank diye kesin tanksa bazukayı götüreyim oraya. Aa ne bak hangarda adam var. Çatıda, çatıya çıkarsa aklımızı alır ha. Valla bazuka var. Nakalayayım istiyorsan direkt serisinden.
Alalım.
Şey, ama şuradan açısı çok kötü. Bazuka açacak yer yok. Ha, uçak sesiyle oynadım.
Arkaya mı döndü o?
Bilmiyorum. Araya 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 gidiyorum. Yukarıda falan da olabilir.
Bomba patladı. Bomba patladı.
Çatıya matıya da çıkmak isteyebilir. Burada var bir tane. Bir tanesi buradan aşağı atladı.
Ha ev.
Eve girdi hay Allah ya. Ben de tuttuk da.
Ben çıkıyorum çatıya.
Yaktım herhalde birini. Biri basacak. Naklayacağım onu.
Çatıya çıkıyorum.
Abi ne yaptım? Nasıl nak oldum yo ya? Ha, kötü kaldım ben. Sen sal beni. Sal. Sol solda da var.
Yok iyisin iyisin.
Şunda da var.
Daha
Şunda da var. Nerede? Tamam. Bir tane sağ kaldı. Sürüneceğim ben.
sürün sürün.
Cross stars ya. Güzel smoke. Bitiremedi. Neredeyse geldim.
Fake bir smoke attım oraya doğru.
Vallahi abi my bad. Bazuka öldürmedi. Bu da geçemedi herhalde.
Adam çıkmadı lan sanki.
Vallahi arkadan bir geçmiş olabilir.
Almış.
Az bekle. Ne yaptın abim? Ne yaptın abim?
<laughs>
Ayıptır, günahtır. Çocuklar da oynasaydı.
Ya oluyor böyle şeyler ya.
Balonu açacağım mı? Bak don't fake. Bence gerek yok. Atıyorum.
Yo, bence gerek yok. Balonluk bir şey kalmadı.
Ölüme bir yardım varsa eğer.
Sence var mı?
Yok yok, ölüme bir yardım alırım. Silahımı almaya gidiyorum.
Geliyorum.
Güzel fight dönüyor ha.
<clears throat> Takılalım şurada. Bakarız buradan.
Diyeceğim ben burada şimdi bunlara. Tam fena vurdu abi.
Alana girdi abi. Nak olursan kaldıramam.
Girelim abime.
Buradan buradan sık istediğine.
Girelim abime. Şurada adam var abime.
Nako. Kime sıkıyordu o?
Burada smoke'tan. Öldü smoke. M G'si vardı da saldım. One var orada.
Smoke'ta mı hala? Aa, abi sen benim kilimi çektin.
Smoke'takini göremedim.
Şuradan bir yerden biri sıktı bana da.
Araba geliyor.
Gelecek.
Gel bakalım nasıl gelecekmişim bakalım bakalım.
Bu tarafa dolanacak. Bu M G Liskan vardı.
Mümkün değil.
Adam şurada gitti.
Mümkün değil. Bize gelecek o. Bize gelecek o. Nerede abi o ya?
Alttan gidiyor. Ma benim markım.
Şurada. O değil de bizim de gitmemiz lazım ha şu tepeye doğru.
Gel gel rahat ol. Ben şu arabayı alacağım şimdi, adam verecek bize arabayı.
<clears throat> Geliyorum. Yavuz ben koşuyorum ikiye doğru ya.
Ben de koşuyorum abi.
Aşama beş acıtır.
Adam uçtu lan aşağıya kadar.
<laughs> İkinin tepesinden bakarız her yere şuradan.
Aynen aynen oyna. Ama çok adam var arkamızda.
Aferin oğlum, tam da oraya gidiyordum.
Ara ara benim arkama baksana ya. Senin oradan daha rahat gözükür. Üç kişi koşacak en az oradan.
Biliyorum biliyorum. Tepeyi alırsak vururuz hepsini.
Bak şu bana cross, bana cross. Bu değil.
Sana cross mu?
Değil değil. Yanlış gördüm.
Yok bu oğlum. Burası dolu, burası dolu. Gel gel gel, asıl burası dolu.
Geliyorum geliyorum. Airdrop alıyorlar. Allah. Çok uzağım. yüz metre. Bekle.
Ha yok ya, burada değilmiş adam ya.
Lan beni yönettin.
Aşağıdaymış. Tamam bura bizde. Gel.
Tamam tamam ben geldim burada. Sen bir. Gelmedim.
Oğlum aşama beş kapanıyor da. Ne yapıyorsunuz ki dışarıda?
Çektin mi drop'un genişler?
Çektim çektim, D B S var.
Adam falan koşacaklar. Arabam tank var. Ben kayboldum. Ama arabam
Oy! Ananı avradını. <laughs> Kilim geldi, buradan adam gelecek gel.
öldüler.
Şuradan adam gelecek ama alan dışılar.
Tamam tamam tutalım.
Tutingen buradan.
Dragen. Bunlar bence oradan alttan gider. Yo geliyor oradan. Neyse burayı almak istiyor. Bir tane daha var.
Ne avradını. Ben safe'deyim, sen alamazsın. Alana öldü. Hihihi.
Ya vermedi kili ya. Vermedi kili ya.
Hemen tamir tadilat kaskı.
Yapıştı yere.
Abi al, eve çekti ya.
Tabii tabii eve çekecek.
Şuraya inmemiz lazım.
Neresi?
Hadi altı dört kişi kaldı. Abi grup altımızdadır ha.
Ha. İkisi evde.
Atlıyorum ben.
Ha. Altımızda evet eve koşuyor.
Yapma.
Ananı avradını be.
Gel gel gel. Abi çok kötü yerden yakaladım.
<laughs>
Nasıl geleceğim sana?
Bilmiyorum ki.
Çok düş, sola doğru düşmen lazım. Oradan da adam görüyor.
Sen gelsene aşağı, en aşağı.
Aşağı, okey. Bu adamın açısına çıkmayacağım mı acaba?
Aha! <laughs> Üç kaskım var al.
Alacağım alacağım.
Tamir kitim de var. Adam altımızdaymış abiler, eve koşuyormuş. Alan geliyor bu arada.
Abi, tamam tamam. Hallederiz. Var.
Tamam ikiye aldın, oyun sende.
Allah bu ne lan?
Belediye kazmış orayı.
Bana bana verecek ya, bana verecek. Grup da sağımdan oynar. Oh piş. Bunlar ikisi de evde mi ya? Oyuncular nerede? Herkes A F K.
Uyuyor. Ananı Oy.
Ya sen neymişsin ya?
<coughs> Oo.
Oğlum arkadaşım bak lan.
Rece de gitmiyor.
Yok erkek ya. Reze falan da gitmiyor. E diğer takım oynasa kanka. Ne kaldım? Diğer takım oynasa bitirdiydi şu an ha. Yan tarafta mı diğer takım? Umarım yandadır. Buranın lovundalarsa zaten ben sıçtım.
Oynayın bakayım hep. Var mı burada? Bu benim en, en güzel pozisyon bende.
Aynen aynen, tepeyi bırakma.
Oğlum. Ya oğlum sen nesin? Eee. Bu varmış.
Ya molding diyor.
Vay etsin, istediğim tutamaç şey uç yok ya var ya. Bu nakt çocuk.
Ay pamuk. Helal.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Helal be. Helal sana.
Oy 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 oy. Ay abi neymiş ya bu? Neymiş bu ya?
yirmi, yirmi iki kill win.
Ey cici ben Dilmarlen kardeşim sana gelsin. Abonelik atmıştı abi, demişti ben win istiyorum, bu win bana gelsin demiş. Ya ona gelsin. Çok güzel maçtı vallahi öyle.
otuz kill'lik hasar atmışız.
G G eline koluna sağlık. Hemen bir geliyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz sevgili YouTube. Ee, bize hemen şurada sağ yukarıda itemler bölümünden Creative Application Code bölümünden dükkandan bir desteğinizi alırım. Eğer hala yapmadıysanız buradan hesap oluşturup giriş yaptıktan sonra ben buraya Facebook'la giriş yapıyorum mesela. Çat diye Facebook'a giriş yapıp on K D S koduyla Steam hesabınızı ya da oyunu hangi platformda oynuyorsanız onu bağlayıp on K D S koduyla bizleri destekleyebilirsiniz. Desteklemediyseniz hala burayı yapın lütfen. Bir yandan da Kick'te canlı yayındayız. Hepinizi bekliyoruz abi. YouTube tarafı sevgili YouTube, gelin abi buraya. Burada P U B G'de bir mağazamız var. Eğer P U B G'den bir alışveriş yapacaksanız buradan yaparsanız burası da bizi ayrı destekliyor. Haberiniz olsun. Oyunlarımız var, dükkanımız var. Burada her şey var. P U B G'nin kendisi var. Var abi var. G G. Güzel maçtı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. G G's.